Ne yaptın? İyi misin?
İyiyim. Ege'yle konuştum işte.
Ee, ne dedi Ege?
Yardım etmeye çalışmış. Yani üste çıkmaya çalışıyor. Ya Arda, teşekkür edemedim sana odam için. Gerçekten çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Ama keşke beni bekleseydin. Birlikte yapsaydık. Bana burs veren şirketin arkasında Ege varmış. İnanabiliyor musun? O da yalan söylemiş bana. Ben de salak gibi inandım. Neyse.
Umarım her şey gönlünce olur. Adresi Melodi'den aldım. Onun haberi yok. Kızma, seni seviyorum.
Ege. Burayı da bulmuş. Salçayı versene ya Zeynep.
Aa, tamir ettin mi dolabı? Yandın mı?
Sıcakmış ya.
Sen çekil, ben yaparım. Ev kirasını ödemem lazım. İş bulmam lazım.
Merak etme ya. Zaten ödedin kirayı. Ya önümüzde daha kocaman bir ay var.
Doğru. Ama Bülent amca kirayı ödeyemediğimi duyarsa hemen buraya gelir.
İyi ki burada yaşadığını saklayalım dedik. Vallahi herkes duydu.
Sorma. Hele ben Belkıs teyzeyi kapıda görünce...
Hala teyze diyebiliyorsun. Bravo vallahi.
Ben ondan nefret etmiyorum ki. O benden nefret ediyor. Makarna da hazır.
Süper. Ben e, tabakları alayım o zaman.
Acaba okulu dondursam mı? Çalışıp para kazanıp öyle mi devam etsem?
Of var ya. Harika olmuş, ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Ama sen de makarnayı haşladın.
Salçayla da sen tatlandırdın. Hem senin elinde yemeseydi bu kadar lezzetli olmazdı. Tam bir öğrenci evi yemeği oldu. Var ya bak bir de tost makinesi aldık mı bize karada falan ölüm yok. Zeynep, okulu falan dondurma. Zaten Bülent amca öğrenince elinden tutup zorla götürecek.
Doğru.
Ya sen kafede çalışarak kazanmadın mı okulu? Hı? Bunun mu altından kalkamayacaksın?
Evet ama yani o zamanlar annem vardı. Ama şimdi
Şimdi de ben varım. Tamam. Birlikte üstesinden geliriz, korkma. Yani sağa sola falan haber salıp sana iş bulurum. Hı? Bu arada oyunculuk yeteneğin falan var mı senin?
nasıl yani?
Yani şimdi ben oyunculuk okuyorum ya, böyle arada sağa sola falan dizilere gidiyoruz. Öyle bir şey bulsam yapabilir misin?
Yani bilemedim ki.
Bak günlük para veriyorlar. Fena da değil.
Yapabilir miyim sence?
Yaparsın. Hem öyle tahmin ettiğin gibi büyük roller değil. Ben de yardım ederim sana. Hı? <laughs> Bu arada gerçekten çok güzel olmuş. Sen bana salçalı makarna yap, ben sana her konuda yardım ederim.
O kolay. Arda, bu arada her şey için çok teşekkür ederim. Odam için de çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Ne var Melis? Sabahtan beri niye arıyorsun?
Ne ne var ya? Hem sen ne yapıyorsun? Zeynep'i kafesleme işi nasıl gidiyor?
İyi.
İyi. <laughs> Yalnız Ege koşuyor şu anda. Yani burs işleri falan farkında mısın? Haberin var mıydı senin bunlardan?
Yoktu tabii ki.
Zeynep nerede kalıyor onu biliyor musun?
Ya ne yapacaksın Melis nerede kaldığını?
İyi, belki teyzeden öğrenirim ben. Bak, bak bir şey diyeceğim sana. Zeynep Ege'ye bağırmış, çağırmış. Yani hazır fırsat bu fırsat değerlendir diyorum sana. E, elini çabuk tut.
Tabii efendim. Var mı başka emriniz?
Var, var ama inan yapamazsın. Ama emin ol, sen yapamazsan ben yapacak birini bulacağım.
Ya Melis, sen kendi işine baksana kızım. Hı? Git Ege'yi falan tavla mesela. Her şeyi benden bekleme.
Canım benim, sen Zeynep'i almadan Ege bana gelmez.
Çay içer misin?
Olur.
Kimin sesi o?
Bir arkadaş.
Hangi arkadaş?
Ya ne yapacaksın Melis? Ceyda, tanımazsın sen okuldan. Neyse hadi kapatıyorum ben, yeter, görüşürüz.
İyi de Zeynep'in sesine benziyordu o. Yok artık. Yok canım. Niye saklasın ki Arda benden böyle bir şey? Olabilir mi ya? Allah. Halledeceğiz. Hallettik bunu. Bunu çözüyorum şimdi.
Ya abla! Ya ne yapıyorsun ya? Öldüm.
Ay itemlerin mi itemlerin mi ne var ya onlar. Onları kullanır tekrar canlanırsın sen. Şimdi bana yardım etmen gerekiyor.
Ne yardımı?
Şey... Arda'yı araman lazım.
Neden?
Şöyle sanırım Zeynep'le Arda birlikte yaşıyorlar.
İyi de bundan bize ne?
Ne demek bize ne ya? Ya babam öğrenirse delirir delirir. Evde yine huzurumuz kaçar. Zeynep'i uyarmamız gerekiyor.
Ha, bu denkleme göre sen Zeynep'i düşünüyorsun.
Hayır canım. Kendimi düşünüyorum. Sen de bana yardım ediyorsun.
İyi de bundan benim çıkarım ne?
İkimizin de çıkarı aynı. Huzur. Hadi ara.
Ya tamam da ben bu adama ne diyeceğim ki?
Ya ne bileyim ekran kartlarından falan bahset. Bu yeni nesil çıkanların fiyatları falan. Ne bileyim bir şeyler uydur işte sen.
Sen bunları nereden biliyorsun bakalım?
Bilgi güçtür. Bak ben sana işaret yaptığımda arayacaksın tamam mı?
Tamam arayacağım.